Diyelim ki bu robot süpürgeyi satan taraftasınız. Yani bir satıcısınız. Siz ne yaparsınız? altı ayda gördüğü en yüksek seviyeye geldiği için ve fiyat birçok defa buradan döndüğü için buradan satmak isteyeceksiniz.
KingTrade Akademi. kingtrade Akademi nokta com.
Merhaba dostlar. Umarım keyifler yerindedir, mutlusunuzdur. Çünkü bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Destek ve dirençlerin mantığı. Destek dirençleri çizebilmek, aslında bunların kurallarını bilmek veya ezberlemek de değil de fiyat neden bu noktalardan döner? Destek ve direnç neden oluşur? Eğer bunları anlayabilirsek, kavrayabilirsek çizim yapmak en kolay kısmı olurdu. İşte biz bugün bu mantığı anlamaya çalışacağız. Tabi daha sonraki videolarda kurallarına ve detaylarına değineceğiz. Ancak bu videoda tamamen bu mantığı aşılamaya çalışacağım. İnternetten alışveriş yapıyorsanız bilirsiniz. Belli yazılımlar bir ürünün en ucuz hangi sitede olduğunu gösteriyor. Şimdi birkaç tane grafiğe bakalım. Bu bir robot süpürgenin altı aylık grafiği. Diyelim ki robot süpürge alacaksanız ve fiyatları takip ediyorsunuz. Bu robot süpürgeyi evde kullanacağınız için olabilir veya belki de bunun ticaretini yapıyorsunuz. Peki bu grafiğe baktığımızda ne görüyoruz? Bu grafiği nasıl yorumlamalıyız? Çoğunuz fark etmişsinizdir. Fiyat üç bin üç yüz T L civarına gelince sürekli dönmüş. Bakın bir Temmuz'da gelmiş, buradan dönmüş. Temmuz içinde bir kere daha gelmiş. Ağustos'ta gelmiş. Yine Eylül'de birçok defa gelmiş ve yine buradan dönmüş. Ekim'de gelmiş. Kasım sonunda, Aralık'ta bir kez daha buraya gelmiş. Burada şunu görüyoruz. Robot süpürgenin fiyatı üç bin üç yüz T L'yi her gelişinde bir şekilde bu seviyeyi geçemiyor ve buradan dönüyor. Ve şu anda buraya bir kere daha gelmiş. Diyelim ki bu robot süpürgeyi satan taraftasınız. Yani bir satıcısınız. Siz ne yaparsınız? altı ayda gördüğü en yüksek seviyeye geldiği için ve fiyat birçok defa buradan döndüğü için buradan satmak isteyeceksiniz. Hani bunu kırıp yukarı gidebilir mi? Elbette gidebilir. Ama altı aylık grafiğe baktığımızda defalarca kez döndüğünü görüyoruz. İlk senaryoda bir satıcı olduğunuzda elinizdeki bu malları bu fiyattan satmaya çalışacaksınız. Haliyle ne olacak? Sizin gibi satıcıların satmasıyla birlikte aynı zamanda alıcılar için bu fiyatın pahalı olduğu düşünülüp buradan alış yapmayacaklar. Biz arz talep dengesinden biliyoruz ki satıcıların artmasıyla birlikte fiyatlar düşmeye başlayacak. Çünkü fiyat bu seviyelerden alıcı bulamıyor. İşte biz tam da bu noktaya direnç diyoruz. Bakın şu şekilde çizecek olursak üç bin üç yüz T L bizim için bir dirençtir. Bir nevi satıcıların arttığı, alıcıların azaldığı bölge diyebiliriz. Ve belki de fiyat bir kez daha buradan dönecek. Bir direncin mantığı budur. Biz robot süpürge için örnek verdik ama piyasalarda yaptığımız ticaret günlük hayattakinden farksızdır. Orada da belli direnç seviyeleri, belli destek seviyeleri oluşacak. Ve fiyat kimi zaman defalarca aynı noktadan dönecek. Şimdi başka bir grafiği inceleyelim. Burada da bir buzdolabının altı aylık fiyat grafiği var. Burada da ne dikkatimizi çekiyor? Buzdolabı fiyatının üç bin beş yüz T L civarına geldiğinde döndüğünü görüyoruz. Aynı zamanda dört bin dört yüz T L fiyat civarındayken de birçok kez döndüğü gözlemlenmiş. Bu sefer de başka bir senaryo düşünelim. Diyelim ki biz yine bu buzdolabının ticaretini yapıyoruz. Fiyat bu noktaya geldiğinde alım yapmak mantıklı olacaktır.
Çünkü fiyat birçok defa bu noktadan dönmüş. E bizim gibi bunun ticaretini yapanlar ne olacak? Onlar da alacaklar. Yine arz talep dengesinden bildiğimiz bir şey var. Artan taleple birlikte o ürünün fiyatı artacaktır. İşte biz bu noktaya da destek diyeceğiz. Yani fiyatın düşmesini engelleyen, ona destek olan gibi düşünebilirsiniz. Az önce de direnç demiştik. O da fiyatın çıkmasını engelleyen, fiyatın çıkmasına direnç olan şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki bu destek dirençler sonsuza kadar çalışmayacak. Mesela şu dirence baktığımızda bu buzdolabı dört bin dört yüz T L fiyat seviyesini geçtikten sonra beş bin iki yüz T L'ye kadar yükselmiş. Ya da az önceki robot süpürge örneğini hatırlarsak orada da sürekli geçilemeyen bir seviye vardı. Eğer bir şekilde orası geçilirse bir nevi bir kırılma noktası oluşur. Sürekli oradan dönüyordu, artık dönmedi. Demek ki bu fiyatta bile bu ürüne bir talep var deyip fiyatlar artmaya başlar. Yani biz bir direncin kırılımından sonra bir fiyat artışı görebiliriz. Tabii bunlara T L bazlı bakmak çok doğru değil. Çünkü bunlar döviz cinsinden fiyatlanıyor ve muhtemelen şu sondaki hareket şu an kur fiyatındaki aşırı dalgalanmadan dolayı olmuş olabilir. O yüzden siz bakacağınız örneklerde dolar cinsinden bulmaya çalışın. O ürünün asıl arz talep dengesini o zaman görebilirsiniz. Bu mantığı piyasalarda da yapacağız. Mesela altın dolar bazında fiyatlanıyor. Biz altının gidip de T L bazlı grafiğine teknik analiz yaparsak bu yanıltıcı olabilir. Çünkü dünyanın büyük bir kısmı dolarla alıp satıyor ve buradaki arz talep dengesi dolar bazlı fiyatlanıyor. Sen belki de T L grafiğinde bir destek direnç çizeceksin ama çoğunluk onu takip etmediği için belki de birçok noktada hatalı tahmin yapmış olacaksın. Bakın benzerlikleri fark ediyorsunuzdur. İşte bir televizyonun fiyat grafiği, bir robot süpürgenin, bir buzdolabının fiyat grafiği ile piyasada alıp sattığımız enstrümanların çok da büyük bir farkı yok. Hemen başka bir örneğe geçelim. Bakın bu grafik içinde ne diyebiliriz? Fiyat iki bin dört yüz T L fiyat seviyesine her gelişinde yukarı yönlü fiyat hareketleri gözlemlenmiş. Fiyat iki bin dört yüz T L'ye gidiyor ve ardından üç bin lira, dört bin lira civarlarını görüyor. Biz bu mantıkla iki bin dört yüz T L'sini bir destek seviyesi kabul edip buradan alış yönlü işlemler yapabiliriz. Tabii ki şunu da söyleyelim. Bu destek seviyesi kırılabilir. Ve belki de bu destek seviyesinin kırılımıyla birlikte çok daha büyük düşüşler gelecek. İleriki videolarımızda göreceksiniz. Teknik analizde fiyat tahmini yaparken birçok metoda başvuracağız. Yani işte bir destek çizdim. Buradan birçok kez dönmüş, bir kez daha döner demek çok zayıf ve yalın bir analiz olur. Ve buna göre ticaret yapmak bir kazanç getirmez. Şu anda çok temel konularda olduğumuz için o konulardan örnekler veremiyorum. Şu anda sadece destek ve dirençlerin mantığına odaklanın. Ve diğer videolara da adım adım izleyin. Bu şekilde üstüne koya koya gideceğiz. Ve ancak videoların büyük bir kısmı bittiğinde piyasada alsat yapabilir hale geleceksiniz. Son örneğimize geçelim. Bu da sanırım bir araba radyosunun fiyat grafiğiydi. Artık gözünüz alışmıştır diye tahmin ediyorum. Buradaki destek ve dirençleri hemen görmüşsünüzdür. Fiyat bin dört yüz T L seviyesine her gelişinde yukarı yönlü hareket etmiş. Aynı zamanda iki bin yedi yüz T L fiyat seviyesine geldiğinde de sürekli düşmüş. O zaman bizim için iki bin yedi yüz T L fiyat seviyesi bir direnç, bin dört yüz T L fiyat seviyesi de bir destektir. Fiyat şu anda bu destek ve direnç arasında sıkışmış konumda. Evet dostlar, umarım destek ve dirençlerin mantığını kavramışsınızdır. Fiyatın sürekli döndüğü diplere Destek, fiyatın sürekli döndüğü tepe seviyelerine de biz direnç diyeceğiz. Yine bir sonraki videoda bununla ilgili birkaç tane daha pratik yaparız ve daha sonrasında artık gerçek grafikler üzerinden destek ve dirençler nasıl çizilir bunlara bir bakarız. Şimdi videonun ödevine geçelim. Siz de benim gibi belli ürünlerin fiyat grafiğini açın ve buradaki destek ve dirençleri belirleyin. En az beş tane örnek incelemenizi öneririm. Bu grafiklerde yaptığınız yorumları doğrulamak amaçlı Telegram eğitim grubumuza atabilirsiniz. Son olarak da bu videonun sorusuna geçelim ve videoyu burada noktalayalım. Bu grafikteki direnç noktamız neresidir ve neden? Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar.